Merhaba. Bulunduğun ortamlarda görülmediğini hissettiğin zamanlar oluyordur illaki. Böyle olduğunda ise bir yerlere gitmekten, insanların içine karışmaktan kendini alıkoyuyor olabilirsin. Ya da gitsen de konuşmaktan kendini alıkoyuyor olabilirsin. Nasılsa beni görmüyorlar, nasılsa varlığım fark edilmiyor diye. Çocuklukta ebeveynleri tarafından görülmemiş, e, kişiler ilerleyen hayatlarında da görülmedikleri ilişkileri kendilerine çekerler. Ama bunun Theta Healing seansı ile değişip dönüşmesi son derece kolaydır. Peki bu seansı yapana kadar ne yapabilirsin? Bir yere gitme, gitmeden evvel konuşma dinlenir. Konuşmalarım fark edilir telkinlerini kendine ufak ufak da olsa yerleştirebilirsin. Sevgiyle.